Herkese merhaba, Ayşenin Marifetli Elleriii kanalından herkese merhaba diyorum. Günaydınlar. Bugün Karlıtepe'deyiz. Harika bir yer. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şu an size manzarasına doyamadığım tepeden çekim yapıyorum. Karlıtepe'den. Biz kahvaltıya geldik. Biraz yürüyüş yapacağız. Akşam yemeğimizi burada yedikten sonra evimize döneceğiz. Sizlere şöyle bir tanıtmak istedim. Beykoz tarafında Karlıtepe. Şöyle yavaş yavaş çekeyim. Çok güzel, gerçekten de tavsiye ederim. Mescidi var, piknik alanları var, salıncakları var. Yürüyüş parkurumuz çok güzel. Doğanın sesi harika. Mis gibi oksijen var. Şöyle göstereyim. Biraz kalabalıklaşmaya başladı. Otopark hiç sıkıntı değil. Kocaman bir alan var. Anne kuş sesleri duyuyor musun? Çok güzel.
Bence de çok güzel.
Karlıtepe. Gelmek isteyen için ara ara göstereceğim. İnsanları çok çekmek istemiyorum. Çocuklarınızla rahat gelebileceğiniz bir ortam.
Çeşmede herhalde.
Hmm. Çeşmenin olması çok iyi oluyor.
Karlıtepe gerçekten çok serin. Uçuyor her şey. <laughs> Annem üşüdüm diyor. <laughs> Anne üşüdüm.
Üşüdüm. Üşüdüm de.
Yorulduysan dönelim anne.
Biraz daha gezelim.
Tamam. Şöyle ızgara yapmak için hazır yerler var burada. Gel anne. Annemle çok güzel bir yürüyüş yaptık. Yavaş yavaş mis gibi hava aldık. Şöyle harika bir ortam, balkon gibi. Mis gibi. Ben çok seviyorum doğayı. Bu konuda çok şanslıyım. Eşim benden çok seviyor. Suları nasıl? Oo, çok soğuk, harika. Böyle göz gördüğün her yer Beykoz. Bildiğin orman, ağaç, mis gibi oksijen. Pırıl pırıl bir gün. Annemle güzel bir yürüyüş yaptık. Mis gibi oksijen aldık. Şurası büfe galiba. Evet. Büfe. Ama aktif değil. Geride kaldı aktif olan. Sessiz, sakin bazı yerler. Rahat edeceğiniz, kafa dinleyeceğiniz bir yer. Böyle mis gibi oturacağınız, ailece, yalnız koşabileceğiniz, bisiklet sürebileceğiniz harika bir parkur var. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben çok sevdim burayı. Ben de ilk defa geldim. Çok beğendim. Sizlerle paylaşmak istedim bu şekilde. Hafta sonu gelmek isterseniz diye şöyle sizin için fikir olsun diye çekim yapıyorum.
Anne dönelim. Hadi gel. Karlıtepe'nin en tepesine çıktık. Çok güzel bir manzara var. Gerçekten hayran kaldım. Dediğim gibi ilk defa geldim. Ama artık geleceğiz biz buraya. Çok beğendim. Sakin olması çok güzel. Fazla kalabalık değil. Çok güzel havası. Tertemiz. Her yer görünüyor. Beykoz'a gelirken Karlıtepe.
Evet, bu şekilde. Karlıtepe'nin en tepesindeyiz arkadaşlar. Her yeri sessizce size çektim. Doğayı, denizi, her yer buradan mis gibi görünüyor. Köprüler görünüyor. Her yer mis gibi görünüyor. Biz çok beğendik. Sizler de beğenir, gelirsiniz diye size fikir olsun. Dediğim gibi hiç kalabalık değil. Harika bir gün geçirirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gezi vlogları, yemek vlogları bolca kanalımızda vardır. İstediğiniz yerlere gidersiniz, beğendiğiniz yerlere, istediğiniz tarifleri yaparsınız, mutlu olursunuz. Yorumlarda buluşuruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.